Beş kişiyle başlattığımız mücadeleyi e, kitle örgütlerine, e, mahalle e, şeylerine, mahalle dayanışmalarına, e, bunların e, desteklerini al alarak yani gidebileceğimiz herkese, git, herkese gittik, herkese müracaat ettik. E, kitleleri yanımıza çektik. E, bugün okulumuzu kazandık. E, yalnız buruk bir sevinç yaşıyoruz. E, beşinci sınıflara kayıt yapmıyorlar. E, ta tarih e, tekerrürden ibarettir. E, bugün e, başımızda yine bir Muaviye, e, bir Yezid vardır. E, Hazreti Ali'nin bir lafı vardır. Haksızlık karşısında boyun eğmeyiniz, hakkınızla beraber onurunuzdan da olursunuz. Ee, yine Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin Kerbela'da Yezid'in binlerce askeri karşısında yetmiş iki serdarla, serdar başkomutan demektir biliyorsunuzdur. Yani yetmiş iki tane başkomutanla e, mücadele etmiş. Yani o orada aslında yenileceğini, öleceğini biliyordu ama onurundan olmamıştır. Biz de aynı şekilde kendi oğlum, okula giden oğlum inanmadığı halde dedim e, sonunda ölüm de olsa gidebileceğim her yere kadar gideceğim dedim ve okulu kurtardık. Herkese iyi akşamlar.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.